Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz?
Hello.
Umarım iyisinizdir. Bu güzel Blox Fruit havasında, bu güzel günde, şimdi bugün Soul Cane kılıcını almaya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü niye? Yani ben aslında Soul Cane kılıcını göstermiştim. Bu kılıcı gizli N P C'ler adında bir videoda göstermiştim ama. Dedim ki ayrı bir de video çekelim çünkü o kılıcı almadık. Alalım, kasalım, skill'lerine bakalım. Yani bence yapalım bu işi oğlum, niye yapmayalım? O kadar şey yaptık. Yani Soul Cane'in günahı ne? Öyle değil mi kardeşlerim? O yüzden haydi gidelim. Evet, şu anda Port Town'a yaklaştık. Biliyorsunuz Soul Cane kılıcı birinci denizde arkadaşlar. Şimdi birinci denize gideceğiz. Ee, öncelikle buradaki N P C ile bir konuşalım. Niye? Çünkü o bizi önce ikinci denize götürsün. Oradan da geçeriz. Değil mi yavrum? Kaptan, söyle bakayım. Götürüyor musun, götürmüyor musun?
Tabii ki götürüyorum. Ben mal mıyım?
Kardeşim ben sana malsın demedim. Sadece sordum yani. Allah Allah, bu nasıl bir e, konuşma şekli ya? Kaptancığım sağ olsun ikinci denize getirdi. Şimdi bir de buradaki kaptancığımla konuşacağım. O da beni birinci denize götürecek. Hadi götür. Hadi. Evet, birinci denize geldik. Peki Soul Cane nereden alınıyor? Hemen arkama bakın. Arkamda görüyor musunuz? Orada bir magma köyü var uzakta. İşte o köy bizim köyümüzdür kardeşlerim. O köye gideceğiz. Zaten gemim de hazır. Hadi bakayım yavrum. Bas gaza aşkım. Bas gaza. Evet, magma köyüne yaklaştık. Bu arada sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz Ghoul ırkını aldık ve bunu V dört yaptık. Hatta özelliklerinin birkaçını da açtık. Eğer izlemeyen varsa canlı yayınlardan Ghoul e, canlı yayınlarını izleyebilir. Evet efendim. Zaten biz de geldik. Şimdi adoslar, bakın buraya geldiniz mi hemen sol tarafa doğru koşuyoruz. Bu evleri geçtikten sonra bakın şurada zaten hemen giriş belli, bak kare bir şekil var. Bu kareden içeri giriyorum. Ve işte karşımda Living Skeleton. Yani ölüyen yürü. E, pardon, e, yaşayan ölü. Evet arkadaşlar, bununla konuşacağız. Hangi kılıcı satın almak istersin? Tabii ki ruh kamışını kardeşim. Ben buraya kamış almaya geldim. yedi yüz elli bin parayı veriyorum ve senden bu kamışı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Hemen itemlerimizi de açalım, bir elimize alalım bakalım. E, bu kamış neye benziyor görelim. Evet, aslında gerçekten de cane, yani bu yılbaşında bazı şekerler oluyor arkadaşlar. Bu genelde yabancılarda oluyor. Oradaki şekerleri anımsatıyor bana yani. Görüntüsü ona benziyor. Peki bıraktığımız zaman ne yapıyor? Onu da sırtına takıyor tabii ki. Gördüğünüz gibi. E, o zaman kardeşlerim biz gidelim, bak zaten çok bir şey yok. kırk ve yüz yirmi diye iki tane skill'i var. E, gidelim bence biz bu iki skill'i kasalım. Ama nerede? Tabii ki üçüncü denizde. Hadi ben üçüncü denize gidiyorum. Görüşürüz.
Evet, memleketimize hoş geldik. Yani üçüncü deniz çerezlerin, çerez crafterların yanına. Şimdi kardeşlerim burada kasacağız ama benim aklıma bir şey geldi. Aç lan itemlerini. Oğlum biz bu kadar ghoul ırkını aldık. V dört yaptık. Kardeşim neden peki maskesini takmıyoruz? İşte burada ruh maskesi. İşte olay bu. Kardeşim zaten şekildik. Daha da şekil olduk bence. O yüzden bunu takmaya devam edeceğim. Evet yavrum, ben maskemi falan da taktım. Sen artık bana görevimi bir ver bakayım lan. Arkadaşlar bu arada maskenin özelliği biliyorsunuz can çalıyor. E, yumrukla yaptığınız saldırılarda yüzde iki buçuk size can veriyor. Evet, Soul Cane hazır. Hadi bakayım. İşte bu kadar. yüz on dokuz oldu bile kardeşim bak. Sizi aslında öldürmeme de gerek yok da neyse hadi öldüreceğim. Tamam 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 tamam. Yürü yürü yürü. Yok beni daha uğraştırma, yüz otuz oldu kardeşim hadi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şu iki x Mastery'yi bana hediye eden kardeşimden Allah razı olsun. Yani beş dakika bile olmadı kardeşim. Kılıcı kastık, artırdık bile. O zaman ilk skillini bir görelim bakalım. Ruh ışını neymiş? E yani adoslar hakikaten bir ruh ışını gibi böyle atıyorsun. Işın gidiyor geliyor. Evet, bir de şimdi ilk skilline bakalım. Ruh slashes diyor. Görelim.
Abo.
Evet bak bu da gerçekten ruh slashes. Yani bu da slash dediği biliyorsunuz arkadaşlar.
Tık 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 tık.
Kesmece, doğramaca. E bir de bakayım şunların üstünde de deneyelim hemen. Bir tanesini de göstersek bence yeter. Gel lan. Lan beni öldürme ha. Tamam yeter. Ruh şey geliyor. Neydi? Ruh ışını. Hay senin ben hiç vurmadı ha. Kardeşim susar mısın? Susarsan sana su getireceğim. Al. İşte bu. İşte bu güzel espriyle arkadaşlar bak. Ruh slashes ve bu güzel espri ne oluyor? Combo oluyor. Ben bunu gideceğim. Blox Fruits sitesine yazacağım. Diyeceğim ki yani ben dünyanın en iyi esprilerini yapıyorum. Benim esprilerimle bu skill'ler combo olabilir yani. Oraya yazacağız arkadaşlar. Bana destek olun, gidelim yazalım. Vallahi bak güzel olur. Evet, madem bu kılıcı aldık, bir de arkadaşlar bu kılıcı nasıl upgrade ederiz onu da görelim. Hemen bakın Blox Fruit Wiki'ye giriyoruz. Aşağıya doğru indiriyorum. Burada upgrade'lemek için gerekli materyali görüyoruz. beş tane şu itemden lazım. Bu da radyoaktif materyal kardeşlerim. Peki nereden düşüyor? Factory Staff'tan. Yani Factory'ye gidiyorsunuz ikinci denize. Oradaki bu factory çalışanlarını keserek bunlardan düşürebilirsiniz. Peki Blacksmith nerede? Bilmeyenler için gösteriyorum. Kardeşlerim bu bazı şehirlerde oluyor biliyorsunuz. Burada çalışan bir dayımız var. Bu dayıya tıklayarak bunu geliştirebilirsiniz.
Evet adoslar, aşağıda yorumları okuyordum. Water Luffy diye bir adam demiş ki Soul Cane'in kombosu Dark X veya C artı Soul Cane Z falan. Hayır, öyle değil. Oğlum ben az önce ne dedim? Benim esprilerim artı Soul Cane'in Z skill'i artı X skill'i kardeşim. İşte biz geleceğiz buraya, bunu yazacağız arkadaşlar. Valla bence gayet güzel olur. Hem oraya da bir anı bırakmış oluruz. Yani millet, yabancılar bakar der ki oğlum ne yazıyor burada? Bunu kim yazmış kardeşim falan filan derken onların aklını karıştıracağız. Orayı fethedeceğiz oğlum. Butlerciğim, bugün Soul Cane'in hatırına sen bize benim o videonun başında bahsettiğim o şekerler var ya, Amerikan şekerleri. Onlardan bir tane ver de hadi izleyiciler de görsün. Kıtır kıtır yiyelim. Haydi. Evet, işte bahsettiğim şeker bu arkadaşlar. Bunu yılbaşlarında alıyorlar. Hatta bunun böyle daha büyükleri oluyor onlarda. Bunu var ya öküz gibi, hayvan gibi yiyorlar. Ben anlamıyorum arkadaş. Siz bunun nesini yiyorsunuz oğlum lan? Oğlum bunu yiyen de bir kere akıl yoktur lan. Akıl. Yani böyle gereksiz bir atar yaptık ama şimdi e, bu şekeri biz de burada yiyeceğiz mecburen. Yani biz de mi akılsız olacağız uşağım? Vallahi bilmiyorum. E, o yüzden sizleri öpüyorum. Videoyu da burada bırakıyorum uşaklarım. Haydi bakalım. Görüşürük. Kendinize iyi bakınız.